Guddan aptal olabilirsin ama aptaldan çok safsın. Çok çabuk geriliyorsun. Ama en zorlu durumlarda en garip çözümleri de sen buluyorsun. Bu büyük bir başarı. Boş konuşuyorsun ama aynı zamanda çok iyi niyetlisin. Ve bu evdeki en nazik insansın. Biri için bir şey yapmaya kalktığında bütün içtenliğinle yapıyorsun. Bu kadar iyi kalpli olmana baktığımda anlıyorum ki bu hataları sen yapmış olamazsın. Bunun sorumlusu sen değilsin Guddan. Bugün Durga için yaptıklarından sonra bu evdeki herkesi sevdiğine beni inandırdığını söyleyebilirim. Herkese son derece saygı duyuyorsun. Sadece Şanti teyze kendi düşüncesinin haklılığını kanıtlamak için bu kadar düştüğüne üzülüyorum. Ve sen kendinin haklı, onun haksız olduğunu bilmene rağmen sessizce her şeyi hallettin çünkü ona saygı duyuyorsun. Sırf ona saygından ötürü yaptım bunu. Bundan dolayı sana olan saygım sonsuz Guddan. Bir süredir düşünüyordum da bence listede yaptığın hataları arayıp kendini cezalandırmana hiç gerek yok. Ve bugün arkadaşın ve kocan olarak senden bir iyilik isteyeceğim Guddan. Elimi tut. Ve birlikte geçmişte yaptığın hataları bu listeden çıkaralım artık. Bu hatalar seni zaman zaman ağlattı. Yani bugün kederinin sebeplerini birlikte el ele silelim.
Gözlerini aç ve yaptığın hatalar listesine bak. Senin cezan yaptığın bütün hataları yazmak olacak ve annenden özür dilemelisin.
Guddan şu andan itibaren bu hataların hayatında hiçbir yeri yok. Hem de hiç.
Anne. Anne.
Burada ne işin var? Ne işin var burada?
Sessiz ol. Yoksa Ece'yi uyandıracaksın. Anne, arkadaşlarım beni çağırıyor. Yıllar sonra tekrar görüşeceklermiş. Beni sürekli çağırıyorlar. Bir parti düzenliyorlar ve beni oraya çağırıyorlar. Açıkçası partiye gitmeyi çok istiyorum. Anne, izin verirsen arkadaşlarımla görüşebilir miyim?
Lakşmi'ciğim, biliyorsun.
Anne, sana söz eve ne zaman döndüğümü bile anlamayacaksın. Ayrıca sen benim kayınvalidemsin. Bütün kararları sen vermelisin. Teyzem değil. Söz. Teyzem gittiğimi fark etmeyecek bile. Anne, lütfen reddetme, bırak gideyim.
Gitmende bir sorun yok tabii ama teyzemin nasıl olduğunu biliyorsun.
Ben... Arkadaşım yine beni arıyor anne. Acaba izin verir misin? E, hemen döneceğim söz, lütfen. Gidebilir miyim? Lütfen anne. Ne dersin? İyi, yaşasın. Teşekkür ederim.